Merhaba arkadaşlar, ben Ege, bugün sizler ve Spike'la beraber bu tatlı küçük şeyi açıyorum. Açalım. Arkadaki fotoğrafta tek ben yokum. Şu fotoğrafta annemler, babamlar da var. Hangisi çıktı? Bakayım mı? Ay çok tatlı. Ama çakma olduğu için Lafufu bu. Yok, Stitchu. Stitchu. Bu ne oğlum? Neyse. Neyse, boş verin. Bu da doğum günümden bir hediyedir. Merhaba bir Spike diye yapar. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Pardon, hapşurdum. Hadi açıl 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 açıl. Rakam değildir. Okuldan yeni geldim, gelir gelmez. Bu ne lan? Bu ne? Simpin. Bu ne oğlum? Açtım. Böyle gözüküyor. Hop böyle kaydırdık, hop böyle kaydırdık. Hava durumu hop böyle yaptık, hop böyle kaldırdık. Ana yer. Şimdi kendim ve sizin Spike'ın fotoğrafını çekeceğim. Bekleyin. Çektim. Şimdi Spike'la çekeceğim size. Nasıl? Siz de varsınız. Bismillah. Şimdi size galerimi göstereyim. Böyle. Böyle. Başka da yok işte. Burada adım sayar var. Burada mesaj var.
Mesaj. Tamam. Çıkalım. Takılı değil. Şimdi ben şunu bir takayım. Hey dur. Şimdi şunu takıp geliyorum. Geldim. Açtım geldim. Açalım şunu. Bakalım. Aha 82, 83, 86, 90. Çok iyi gidiyorum. Ne oluyor? Ah 101. Ah. Yuh, 101 ne? En iyi rekor. Şimdi oksijen. Beklerim. Birazdan size matematik sorusu çözeceğiz. Çok. 90 hadi diye ses çıkacak. 97. Şimdi sizle beraber şimdi sayaç başlatacağım. Geleceğim ve size sayacı göstereceğim. Oradan ta buraya kadar geleceğim. Sayacı başlatıyorum. 3, 2, 1. Başlatamadım. 3, 2, 1, 0. 9 saniye 50 saniye. Şimdi sizin abone olma sürenizi test edeceğim. 2 saniye. 2 olmuş. Bu kadar. Hadi bir saniye daha.
Bye. Bye. Bye.